Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bağımsız bir oyun tanıtacağım. Android oyun. Kafa topu Izmo. Izmo Mobil yapmış. Oynayalım bakalım. Hadi hadi hadi. Bak sunucu bağlanıyor. Başlayalım. Kayıt ol diyelim. Kayıt ol. Kullanıcı adı tabii ki de yakışıklı. Yakışıklı C R Per Creeper. Tamam. Kayıt ol. Creep yakışıklı. O zaman Creeper yazacağım. O zaman şunu kır. Ya, Creeper yazacağım sadece. Tamam. Uzun. Tamam. Kendi adımı yazacağım o zaman. Efe. Efe 26. Eskişehirliyim ama ben Eskişehir, Antalya'da oturuyorum. Mevcut. İyi. Efe 12 29 12. Tamam. Tamam oldu. Dur. Y K C R P 12 29 tamam. Tamam hadi ya. Hadi hadi. Tamam. Oturumu açayım. Bakalım ki. Seviye 1. Hızlı oynayalım. Dur adamı. Forma. Saç. Bu iyi. Tamam. Lan tamam bu iyi. Hayır tabii ki de satmam. Hızlı oyna. Yapalım ilk önce.
Orkun mu? Devam. O 3-0 yendim. Yeah. Oh yeah. Allah diye. Rakip bulundu. Maç başlıyor. Bak Webtekno, İzmo, Fabil. Oy bu ne ya? Çok kasıyor oyun ama. Bu ne ya? Bu ne? Daha kötü. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne lan? Amına koduğumun çocuğu. Hadi bir gol. Gol girdi. Bu ne ya? Bu ne ya? Amına koduğum. Amına koduğum. Oradan açıp soktuğumun çocuğu. Amına koyayım, top içimden geçiyor ya. Bu ne biçim oyun be? İsmo'nun yaptığı oyunun amına koyayım. Ay, amına koymuyorum da cebine koyayım. Bayramda harçlık yaparım. Gol attım. Bu ne ya? Böyle oyun mu olur kardeşim? Bu ne ya? Oyun yüzünden kaybediyorum. Gol. Gol değil. Bu ne biçim internet mi yok lan benim? 12'ye 4 yeniliyoruz. Gol. Daha top girmiyor, gol diyorsunuz ya. Bu ne be? Çıkacağım oyundan yemin ediyorum ya. Kaç? 5 dakika olmuş daha. Cennete getiriyorsunuz 5 dakikada beni ya. Bu oyunu tavsiye etmem size. Gol. Abi böyle kafadan sallıyorum, tuşları giriyor valla. Hadi o. Salladım valla. <laughs> 20 oldu adam. Ben daha 7'yim.
Bu oyunu yapmayacağım. Sileceğim bu oyunu. Şu oyunu indirin bence. Ben bu oyunu çok oynadım. Çok güzel hem de. Hadi. Özür. Ah, tamam. Düzeldi. Tümünü kapat. Bekleyin. Bak. Play Store'da şey. Kafa topu. Score. Kafa topu yazıyorum. Kafa topu. Beğenmiyorsanız şuna tıklayın. Şuna tıklayın. Al. İndirmeyin sakın bunu. Benim halimi gördünüz değil mi? Şunu indirin. Head to Look La Liga Scores. Bak yorumlara da bakın. Mükemmel oyun ancak bu oyunu Türkiye Ligi'ne çıkarır. Aslında karakter geliştirme olsaydı mükemmel olacaktı. Çok güzel olur. Bu video 12 dakika 10 dakika olacak. Ay hadi ya yüklen. Direkt açacağım çünkü bunu. O şeyi denedik gördük. Çok kasıyor. Bak bu oyun hiç kasmıyor. Göreceksiniz. Arada bir durmalık yalar yapıyor ama özel hareketler var şöyle. Görmeniz lazım. Açalım. Evet, scores kısa yol oluşturuldu. Bak. Head, the soccer, scores, soccer, soccers. Koca kafalar demek. Head, the soccers. Google Play oyunlar. Tamam. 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 Benim fotoğrafım. Bakın fotoğraf. Başlayalım. Gitti. Play. Kupaya girelim. Buna gir. Hadi bakalım. Arda yok mu? Koke. Gaba Arda Turan. Bekle. Bunu baştan yapacağım.
Ay yanlışlıkla çıktım, özür dilerim. Bir maç çabuk kapatacağım videoyu. Çok uzun oluyor. Ya hadi ya. Belim ağrıdı be. Next. Artı duranı kaçırdık ama ne olsun. Play. Of, çok zor bir maç olacak. Atletico Madrid. Tamam. Biliyorum ben bu oyunu. Eskiden oynadım. Ve gol. Başarı kilidi açıldı. Ve yine gol. Bu oyun kolay, eğlenceli hem bak. Hiç kasma yok. Hop, zıpla zıpla ve gol. Kafa topu sayılmaz bu, ayak topu da. Elim ağrıdı lan. İşte. İçeri sokuyor beni. Hayır lan. Al şunu. Al. Al şunu. Ah, özel hareket. Şimdi ben de kullanacağım özel hareketimi. 4-1. Bu oyun güzel. Ha, oyundan çok çabuk ayrıldığınızda 10-0 yeniliyorsunuz. 5-1. Ve maç bitiyor. Hadi yine gol mü? Değil be. Hayır. Başarı kilidi açıldı dedi. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Başka videoda görüşürüz. Bye. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar bugün bu iki Android oyun koydum. İnşallah eğlenmişsinizdir. Görüşürüz arkadaşlar.